Uçmak çok zor lan. Yürüyorum şu an.
Adam gördüm sanki de.
Sizde MS var mı şu an?
Nova boş amına koyayım.
100.
Ben de 230. Nova boş mu?
Dikkatli ol.
Nova boşsa direkt Nova'ya oynayacağım kanka.
Boş.
Boş mu? Oynuyorum o zaman Nova'ya araçla. Rey ben yapacağım mı?
En arkası bende ha. Sikerim loot'unu kesin.
Kanka lootum tam benim ya.
Ha.
Vallahi. Yürüyerek gelirim ben oraya.
Bana mı diyorsun?
Bana diyor bana. Okey saldım gittim. Scar Uzi'm var. Sadece scope'a ihtiyacım var. Hmm.
Loot iyi verecek gibi bir his var. Ben de daha bir binaya girdim de güzel yani şeyler çıktı. Güzel bir loot verir bence. KNT bulursam alayım mı yanıma sana?
Bu ISV de olmamış mıydı lan?
STR'ler ne alaka lan?
Bu alan nasıl? Nerede oynayacağız yavru? Hayır, herhangi köprü.
Hangi köprüde oynamayı düşünüyor? Bu şeyde.
Bilmem. Belli olmaz. Ben çok korkuyorum STR'de şu an.
Gördüler ki zaten amına koyayım ben çık.
Tutarlar.
Diğer köprüden geçelim o zaman.
Ne yapayım kanka, bir anda geldi, alttan girdiler. Köprünün altından çıktılar bir anda. Nasıl tutarlar ya, bir bakalım amına koyayım.
Orada da red zone var.
Bence yoklardır abi.
Durmuşlar durmuşlar.
Gidiyor oğlum, gidiyor.
Yo, bir tanesi benzinliğe gidiyor.
Gidiyor. İkisi de gidiyor.
Tamam gitti.
İkisi, üçü de gidiyor.
Oğlum burada bir sürü aracı var.
Hepsi de hepsi de gidiyor.
Bunlar ne alaka?
Hepsi gidiyor. Onlar oradan geldi. Gitti, hepsi gitti. Alan atınca gitti.
Gitti gitti gelin.
Ben bir enerji içeceğim burada.
Benim benzinim az aslında.
Onların o araçlar. Oradan çıktılar bir anda.
Boğaz'ın canı yok kanka. Bunlar spray yemiş büyük ihtimalle bir yerden kaçarken.
TTR, STR, Lux fight'ta. Bunlar milti atlamıştı aslında. Şu an fight'li olabilirler. Sağlı oynadı çünkü o jipler. Yani buradan geçenler Lux olabilir.
Kapılar açılmış.
Nereden oynayacağız bir de nereye oynayacağız?
Devam edin abi.
Skat dursana kanka, beni al. Benim aracım benzin az. Jetsin be. Yasnaya mı oynayacağız?
Gözlüğümü takar birden gaza basarım.
Polis komiseri 5 kat mı?
Şu şey en büyük beşli kat işte ya.
Prison'u mu diyor?
Şunu diyor şunu.
Tamam Prison işte.
Hapishane.
Şu markım alo alo alo.
Tamam Prison diyorum ben oraya.
Hapishane işte orası. Prison'un Türkçesi hapishane oğlum.
<laughs> Ne bileyim abi.
Kastı kanka, burada bir tık adam olabilir.
Aa, varsa çıkacağım M4'ümde. Deneyeceğim şansıma. Koltuğa geçeyim de.
Ayamık ya. Adamın arkası, Uaz'ın arkası kapalıydı biraz. Açık olsaydı her türlü ölmüştü şu an. Bir yere değiyordu mermi.
Oğlum sen nasıl o kadar hızlı gidiyorsun lan?
Turboya basmıyorsun. Biz durduk ama.
Olabilir.
Yok ben VP aldım.
BP aldı ya. Ben de araç değiştirdim. Normalde ben geçmiştim Wayn1x'i. Bir de vurdum ben. Buggy oynayacağım ben.
İkisini de alacağız.
Birini ben aldım. Bu bende kanka.
Uaz'ın biri açık kanka, haberiniz olsun. Buradan değil kanka, önde tepe var, ben oraya geçip keseceğim.
Oğlum oyunum dondu lan, duramadım.
Lan oğlum.
<laughs> Ne yapıyorsun amına koyayım?
Senin oyun çöktü ya, araba bir anda spam oldu. Lütfen bir daha düşmesin ya.
Şu an çatı falan boş gibi gözüküyor.
Yandan geçiyorum.
Araca mermi geliyor lan.
Biri sıkıyor benim aracıma. Lastiğimi aldı benim.
Tokilerden olabilir.
Ama gider ya, sıkıntı yok. Ön lastiğini aldı.
Ben binadayım, boş bina. Direkt çatıya alıyorum. Zaten DP'm var. Binada hiç tam.
Ben Toki'ye çıktım. Toki'den bakacağım şimdi.
Senin Toros'u
Zor. Şuradaki jipi çekin kanka. Şurada jip var, onu çekin. Ben binada kartonlara bakıyorum ben.
ben şu eğimi oynayacağım.
Şu an kimse gözükmüyor. Gidiyor bir araç. Bir araç buradan gidiyor.
O geride kalan 3 numara kim?
Kimse gözükmüyor.
Gelsene kanka istersen. Ya da orada kalsın ya.
Ben bakıyorum kartonlara.
Mantar oynayabiliriz isterseniz. Şuradaki mantara şimdilik önümüzde.
Bakayım. Boş
Smoke
Şurada mantar var ya
mantar.
var lan yolda.
kanka.
Siz smoke attınız mı?
Mantar boş.
Markama bak. Arkamızdan adam gelirse öldürürüz.
Bak burası dolu. Ananı avradı.
Burada jip var sanki.
Kar yedim. Yasnaya da adam var.
Aynen, o zaman doğru işaretledim. Orada jip var arka tarafta.
Kanka buradan çıkmamız lazım, öleceğiz. Tamam hadi git. Sollu, sollu gel.
Oğlum orada var ya bizim içimizden geçerler.
Doludur orası. Orası doludur.
Bak burası dolu bak. Burası dolu. Bu arkadan sikerler, yandan sikerler. Üç çapraz yaparlar.
Ben önden gidiyorum. Patlarsak da kime kalmış?
Ben önden gidiyorum ya, sollu.
Gel Reyben benimle.
Mansion'ın arkasından.
Ben de İniyorum aşağı.
Nereye gidiyorsunuz abi?
Marka gidiyorum.
Ha.
Dolu evler. Mantar boş benimdeki.
Mantar boş da araçlarımız bok olacak.
Ama mantarın sol tarafındaki tokiler dolu.
Diyoruz ya aman oğlum.
Araca sıkıyorlar.
Kanka başka ne olacak?
Sıkarlar kanka buradan. Mecbur alıcı. Yani ne bileyim. İstersen bir yere kafa atak. Oğlum niye geçmiyor buradan bu?
Ben diyorum ya önümde bilerek mi duruyorsun diye bakıyordum sana.
Alan bizde de.
Alan güzel attı. Şu evlere kafa atak mı? Markıma bak. Atalım.
Oynasınlar, biz orayı alırsak vururuz.
Kanka vuracağız, yapacak bir şey yok. Artık o 40 kişi kaldı.
Atla bana.
Yokuşunda durun. Onun eğimi var bak. Eğiminde durun beyler. Spray yiyorum çok pis.
Evler boş. Toki sıkıyor, o yüzden direkt evlere kafa.
Aracın bir tekeri yok. Gelirsin.
Spray yiyorum.
Burası boş. Tokiler sıkıyor, dikkatli olun. Kanka önümüzdeki ananı... Oğlum ne yapıyorsun ya?
Lan nasıl oldu?
Kim bu? Kanka ne yapıyorsun?
Abi antik kuntin ne var bizi buluyor
Önünde mantar dolu.
<laughs> Oğlum yana yana içimize giriyor ya.
ya.
Arabayı adam gelecek.
Sol tarafa.
280 mantar dolu kanka.
Buggy.
Bak geliyor. Ateş edin kanka, gelmesin, kapalamasın.
Göremiyorum ki.
Kanka ateş edin sağa
Gördüm.
Görmene gerek.
sola. Orman dolu, mantar dolu, benzinlik dolu. Arkamızdaki tokiler dolu, onlar bize oynayacak. Kalmaya çalışıyorlar bizden şu anda.
Piklemeyin abi. Arada etrafa boş sıkın, dolu olduğunu anlasınlar sadece. Nakalan oynayacak biz abi. Bu kadar basit yani.
Bir kaç pustum var?
Naklanmayacağız. Kaç boostum var? 5'e 2.
Atsana kanka bir şey 5 olandan bir tane.
Sağıma araç geldi.
Sağan. Mark.
Toki buradan nak almaya çalışacak. Bir KNT ile bakıyor.
Zor. Toki çıkmıştır çoktan. Toki çıkmadım lan. Oğlum çıksanız aptal mısınız?
Toki benim sağıma geldi galiba.
Alanda herhalde onlar. Bir tanesi alanda.
Toki benim sağıma gelmiş olabilir.
Alan bizde mis gibi.
Tam bizde. Çok iyi abi, çok iyi.
Dinleyin kanka bunlar. Futlar şeyden benzinlikte futlar. Veya mantarda. Oraya araba oynamış. Dikkatli olun.
ICV de o tarafta. 7.62'si olan var mı? Acil değil ama daha güzel olur.
Bir yerden yiyorum. Bu evler sıkıyor.
Adam burada.
Açıkta gezmeyin.
Ay 3 tane doğru AK'nin içindekileri de alacağım.
Abi Toki'deki hala KNT ile bana bakıyor ya, kafayı yiyeceğim.
Toki alanda mı? Alanda.
Alanda bir tane Toki'de kanka 4 kişi bir tane Toki'de bana bakıyor KNT ile.
Manyak mı oğlum bunlar?
Buraya adam durdu. En uzağa.
Ne? Buldum buldum. Evet DP.
Buggy.
Araç.
Buggy oynadı. Eğimle buggy oynadı.
Bomba çektim. Bomba çektim direkt. Ne? Sıkıntı yok.
Bizim arkamıza da oynadı.
Hala çocuk KNT ile oradan bakıyor ya. O gözcü kulesinde, gözcü kulesinde çocuk.
Buraya adam oynadı.
Yakın mı oynadı? Arkada hala KNT ile duruyor ha.
Çıkıyor buradan KNT'li.
Hiç adam göremiyorum şu anda ya.
Oğlum araç şansıma tam kapıdayken patladı ya.
Benim bug'im duruyor.
Adam çocuk patlamaya öldü buradaki.
Sol taraf sıkıntı. Arka arka arka. Aldım ikisini birden. İki kilim de geldi. Hadi beyler alan geldi.
Buggy geldi.
Alandayım.
Alandayım. Skat'a da bir tanesi satıyorum bekle. At ol abi. Sağdan killerimi çektim ben.
556'nız var mı?
Neyimiz?
556 bana.
Ne var da ben şu an sana gelemem.
200 tane var.
Atsana bana.
Olmayacağım.
50 tane attım.
Sürüne sürüne alana girin kanka. Biraz dağılın. Sağlı sollu. Ben drop'a doğru oynayacağım.
Kendimi Karilo gibi hissettim.
Bu sisi sen mi attın hep?
Ben attım. Kendim attım. Diyorum.
Ben alandayım.
Kanka önünde adam var. Smoke'da haberin olsun. Skat.
Benim önümde.
Skat.
Yok, o smoke'ları ben attım. Sizin önünüzde araç patladı.
O orada adam var ama. Ben biliyorum.
Adam var araçta. Önünüzdeki araçta galiba. Ona sıkıyorlar.
Sağımda var. Wayn1X hemen. Sesi duyuyorsun. Uaz'ın arkasında. Dur bekle, vuracağım onu. Safe'im ben. Beni kanka. Rey ben safe'im.
Kanka bir dakika. Alan mı orası?
Son kişi. Son kişi.
Bekle geldim. Kanka şu 115'teki şeyde büyük ihtimalle samanlıkta.
Kiti basıyorum, sonra hep beraber oynuyoruz abi. Win bu maç. GG.
Şurada büyük ihtimalle.
Samanlıkta.
Oyna. Oyna. Vur onu.
Canı çok az. Canı çok az.
Vur onu, vur. Arda.
Ah.
Arda. 1v4 mü atacağım bize?
Kill alamadım lan.
<laughs> Lan Arda'm.
<laughs> Arda kim la?
Benim arkadaş o ya. <laughs>
He.
Yok lan yok.
LSD'de oynuyordun değil mi sen?
Guval var ya. He.
Goal mu ne?